Selam. Ben Adal. Bugün Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen sikiş
Okay okay brother. F B I F B I. Dursana. Ha bu sen değil misin amına koyayım.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Oha.
Kanka kaçta gitmem gerektiğini hala çözemedim kanka.
Hadi.
İtme aşağı itme. Lan itiyor bu fikri. Ya senin amına koyayım kanka, aşağı itme ya.
Abi, aha Berk abi.
Ya kanka. Ya ya.
Ben, bak, Ben bir şey Lan ellemedim bir abi, nerede?
oldu ya. Oldu kanka.
Sen ne yapıyorsun burada?
Beni bir memur buraya yönlendirdi.
Kim o?
Bilmiyorum ki, geldi o da.
Dışarı çıkar mısın?
Nereden çıkılıyor ya?
Neredesin? Koşma. Koşma.
Hadi. Ananı. Kanka beni al, beni al, beni al. Beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Beni al.
Sikerim bak, zaten senin yüzünden iki saatimizi kaybettik panda.
Al al, adam alacaksın sen. Adam al, adam al.
Sıktı sıktı, kaç kaç kaç.
Dur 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 pardon.
Çakaya bak hala geliyor.
Hadi ya of yeter ama.
Ya dur ya.
Sen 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 siktir git aşağıda gez bakayım biraz yüz amına. Kanka Kayra. Kayra zırlayan ben değildim, buydu. Senin o götünü sikeyim, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
Orospu çocuğu! Orospu! Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Yapma lütfen, dur tamam teslim oluyorum, teslim ol, vurma anneni sikeyim, vurma orospu çocuğu.
Los Santos işini yaptı çocuklar, gitme vakti.
Aa, ne yapacağız oğlum? Adam yok. Kazuki burada mı?
Amına koyayım be kardeşim ya.
Oh.
Shit man, the fucking police. Yeah. I don't like policemen. Okay. Shit, wait, wait, wait. My God. Come on, come on, come on, bitches. Shit, run, wait for bitches. Oh my.
Oy.
Shit, come on. Come on. What the?
Hayır.
Ne yapacak ya?
Ver. La ver. Orospu çocuğu. Nerede kaldırdı?
Aa!
Geldim hadi oyna. Panda oyna.
Best oyun.
Oyna oğlum best haydi.
Al önden peek.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Beyler Omen oynamayacak varsa alıyorum. üç, iki.
Al Beyler Cypher oynamayacak varsa alıyorum. üç, iki, bir tamam.
Beyler Duelist oynamayacaksa alıyorum.
üç, iki,
beş, dört, üç, iki, bir.
Beyler Sage oynamayacak varsa alıyorum.
üç, iki.
Bir daha aynı espriyi yaparsanız hepinizin anasını götünden sikerim.
üç, iki, bir.
bir.
Gelmiyor.
Mehmet.
Ben arkandayım kanka bu arada.
Mehmet.
Ben arkandayım kanka bu arada.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba.
Anasını siklemek çocuklar size. Çocuğu seni yat! Orospu çocuğu seni. Oynama orospu çocuğu yat! Amına kodumun çocuklar sizi yat!
Bekle lan.
Admini de sikim seni de sikim amına.
Allah. Allah. Sus amına koydum.
İzliyor mu? İzliyor musun?
Uçur bak.
Sakinde kal.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Daha kaç.
Takoya gir. <laughs> Ezikliğe bakalım.
Ana polis geldi, polis geldi. Panda. Depoya atacağım. Yere atacağım silahı, yere atacağım silahı.
Lan konum yolla ben de geleyim. Ben sana konum yolla sikarız.
Depo, depo, deponun ora, deponun ora. Açıl depo.
Geldi. Buradalar.
Kaç. Kaçtın mı?
Ekmeğini ye de beni bağırttın mı?
Geliyor, sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Memo al beni, Memo solundayım. Memo, Memo al beni. Bir, bir, kaç, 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 bas.
Yak bütün fotoğrafları.
Sana söyleyeceğim, bir dakika bekle. Ben de R P sonar son arzum söylüyorum. Orospu.
Ananı sikeyim ya kanka bir dakika.
Ya.
Biz de hala daha
Arkadaşlar bu arada bu arada
Beta'da öldüm. Ne yapacağım?
Oğlum sakin ol şunu.
Lan oğlum senin Discord kullanman lazım lan.
Ağlarım şimdi ama he.
Ananı bacını sikeyim. Kanka koltuğu kırdım.
Ses neydi ama?
Yukarı çekeyim dedim, birazcık kaldı elimde. Ne yapacağım ben bunu kanka?
Ben hangi takayım? Süreç canavarını.
Ne yapacağım ben bunu?
Mining game sen de.
Kazma gibi tut. Arkandayım, arkandayım. Oldu lan.
Hızlı hızlı.
Adamı bırak, adamı bırak.
Bırak adamı, adam bırak.
Bırak adamı.
Ha, tamam.
Amına koyayım öyle orospu çocuğu. Ne yapayım amına koyayım?